Herkese merhaba. Bu videomuzda YouTube içeriklerine başlayana kadar pek ihtiyacım olmayan bir üründen bahsetmek istiyorum. Anlatacağım ürün elimde gördüğünüz gibi K&F Concept'in FH-03 adını taşıyan akışkan bir tripod kafası. Bugüne kadar hep fotoğraf özellikli tripodlar ve tripod kafaları kullandım. Ancak YouTube için videolar hazırlamaya başladıktan sonra farklı tripodlar ve özellikle video kafalara ihtiyaç duyduğumu söylemeliyim. Maalesef tüm ihtiyaçlarımı tek bir tripod ile halledemiyorum ben. Belki bunu yapabilenler vardır ama o yüzden stüdyoda ve dışarıda kullandığım birçok farklı tripodum var. Bu video kafasını işte o tüm farklı tripod gövdelerinde kullanmak mümkün. İncelediğim bu tripod kafasını daha akışkan, pürüzsüz ve dengeli video çekimleri yapabilmek için satın aldım. Boyut ve ağırlık olarak çok dengeli olan bu video kafası benim kullandığım makineler için gayet yeterli bir model. Kafanın ağırlığı esasında 500 gramdan az ama yani yaklaşık 500 gram diyebiliriz ve bu kafa 5 kilograma kadar yük taşıyabiliyor. Benim bu kafaya takıp kullandığım ekipmanlar ise yaklaşık 2 kilogram, yani esasında 2 kilogramı geçmiyor diyebilirim. Kısaca APS-C ve full frame aynasız makineler için gayet uygun olduğunu söyleyebilirim. Tabii çok ağır ve uzun teleobjektifler için bu tripod kafasını, bu video tripod kafasını çok uygun olmadığını hemen belirtmeliyim. K&F Concept'in bu video kafasını tüm standart tripod ayaklarına burada gördüğünüz gibi vida yerinden takabiliyorsunuz. Bu yeni nesil video kafası pan ve tilt hareketlerinde akıcılık sağlayan bir model. Elbette bu kafa ile tabii ki fotoğraflarda çekebiliyorsunuz. Ancak video çekimleri için tahmin ettiğiniz gibi bu kafanın çok daha uygun olacağını söylemeliyim. Kafanın ağırlığı yaklaşık 500 gram demiştim. Yani oldukça gördüğünüz gibi hafif ve kompakt bir yapıda. Hidrolik akıcı tip mekanizması sayesinde pan ve tilt hareketleri pürüzsüz yapılabiliyor. Tabii bu hareketleri düzgün yapabilmeniz için makinenizin ağırlığını anlayıp tanıyıp el hareketlerine de biraz nasıl diyeyim yani alıştırma yapmanız gerekebiliyor. Eğimi artı 90 derece ve eksi 90 derece aralığında destekliyor. Ayrıca 360 derece panoramik hareket kabiliyeti de var tabii ki. Makine montaj yuvasında burada gördüğünüz gibi arka Swiss uyumlu hızlı çıkarma plakası kullanılmış. Video kafayı stüdyonuzda daha büyük tripodlarla kullanıp dilerseniz dışarıdaki çekimlerde daha kompakt bir tripodla da bir tripod ayağına da takıp kullanabiliyorsunuz. Hafif yapısı ile seyahatlerde bile video çekimleri için kullanıma uygun olacaktır diye düşünüyorum. Pek çok kişinin fotoğraf için üretilen kafalarla video kafaların ne farkı olduğunu bilmediklerini ya da bunu merak ettiklerini düşünüyorum. O yüzden kısaca fotoğraf tripod kafası ile elimde gördüğünüz gibi video tripod kafası arasındaki birkaç farkı da kısaca konuşmak istiyorum.
En önemli fark hareket akıcılığı olabilir tabii ki. Video kafaları genellikle fluid sıvı ya da jel amortisörlü mekanizma kullanırlar. Böylece pan ve tilt hareketleri çok daha düzgün, kesintisiz ve sinematik olur. Fotoğraf kafaları ise genelde hızlı kilitlenebilir ancak pan tilt geçişlerinde video kafası kadar akıcılık sağlamazlar. Bir kare fotoğraf için yapılan hareket video için yapılandan tabii ki çok farklıdır. Video kafalarında genellikle ayrı pan tilt mekanizmaları, bazen yatay dikey hareketlerin sabitlenmesi için frenler veya yumuşatma sistemleri bulunuyor. Bu tripodda da gördüğünüz gibi yandaki bu sıkıştırma frenleme vidasıyla beraber özellikle tilt hareketlerini gevşetip daha sıkılaştırabiliyorsunuz. Fotoğraf kafalarında ise genellikle ağır bir lensi, objektifi sabitlemek, hizalamak önemlidir. Hızlı hareket ya da yumuşak geçiş yerine stabil duruş ön plandadır. Video kafalarında hızlı tak çıkar sistemleri, geniş hareket açıklığı, burada gördüğünüz gibi pan sapı gibi aksesuarlar yaygındır. Fotoğraf kafalarında ise genelde düz kafa ya da üç yönlü bir kafa kullanılır. Pan sapı gibi burada gördüğünüz gibi mesela tek böyle pan sapı gibi detaylar çoğunlukla bulunmaz. Özetle eğer fotoğraf çekimi yapıyorsanız hızlı değişken sahneler tripod üzerindeki gövde lens kombinasyonunu sabit tutma öncelikli olabilir. Bu durumda bir ball head veya üç yönlü kafa yeterli ve belki de daha hafif, pratik bir çözüm olacaktır. Ama video üretimi yapıyorsanız, özellikle hareketli sahneler, pan tilt geçişleri, sinematik kareler istiyorsanız video fluid kafa çok daha mantıklı bir tercih olacaktır tabii ki. İncelediğim FH-03 video kafası da tüm bu saydığım video özelliklerini destekler nitelikte uygun fiyatlı, kompakt bir çözüm. Sonuç olarak kullandığınız ekipmanlar çok ağır değilse ve video çekimlerinizin daha pürüzsüz olmasını istiyorsanız bu video tripod kafasına da göz atabilirsiniz. Bir başka içerikte görüşmek üzere, hoşça kalın.